Kısaca nafaka çeşitleri nelerdir? Hangi hallerde erkek nafaka ödemez? Nafakanın kaldırılması davasında görevli ve yetkili mahkeme neresidir? Bir hafta aradan sonra yeni bir konuyla karşınızdayız. Bu hafta erkekler hangi hallerde nafaka ödemez konusunu işleyeceğiz. Melek Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Sorulara başlıyorum hazırsanız.
Tabii ki gayet.
Öncelikle nafaka çeşitleri üzerine konuşmak isterim.
Hı hı.
Yani kısaca nafaka çeşitleri nelerdir?
Dava açıldığında, çekişmeli boşanma davasından bahsediyorum. Dava sonuçlanıncaya kadar talep halinde bağlanan nafakaya tedbir nafakası denir.
Evet.
Bunun bir ayrımı yok. Çocuk için ya da eş için gibi bir ayrımı yok.
Eş için.
İsmi tedbir nafakasıdır. Ancak boşanma davası kesinleştikten sonra eş için ödenen, burada kadın erkek ayrımı yok.
Evet.
Yoksulluğa düşecek olan eş, boşanmayla hangi eş yoksulluğa düşecek ise o eşe ödenen nafaka yoksulluk nafakasıdır.
Eş.
Çocuk için ödenen nafaka ise iştirak nafakası denir. İştirak ne demektir? Yani bir çocuk, müşterek bir çocuğu var ise eşlerin, diğer eşin, yani velayet kendisine bırakılmayan eşin de bunun giderlerine, çocuğun giderlerine iştirak etmesi gerekir. Bu sebeple çocuğa ödenen nafakanın ismi iştirak nafakasıdır.
Melek Hanım peki nafaka hükmederken, yani bu yoksulluk nafakasından bahsediyorum. Kusurun bir önemi var mı?
Elbette kendisine nafaka bağlanacak olan eşin diğer eşe göre daha ağır kusurlu olmaması gerekiyor ya da kusursuz olması gerekiyor, öyle söyleyeyim.
Anladım.
Evet, yani zina yapan eş, kadın ya da erkek nafaka talep edemez. Ederse de mahkeme buna karar vermez.
Peki Melek Hanım hangi hallerde erkek nafaka ödemez?
Anlaşmalı boşanmışsa taraflar ve orada bir nafaka kararlaştırılmamışsa eş lehine nafaka ödemez.
Evet. Sonrasında isteyebilir mi?
Sonrasında da isteyemez.
İsteyemez.
Feragat ediyor çünkü.
Feragat etmişse değil mi nafakadan?
Evet, feragat ediyor.
Evet.
Eğer boşanma halinde diğer eş yoksulluğa düşmeyecekse, bu mahkeme nezdinde de ispatlanmışsa yine erkek eş nafaka ödemez.
Yani benzeri ekonomik durumlara sahipseler değil mi?
Evet. Ya iki tarafta çalışmıyordur ya da iki tarafta benzer işler yapıyordur. Yani biri polis memurudur, diğeri öğretmendir. Örnek vermek gerekirse ikisi de, banka, evet, uygundur.
Benzeri maaşlar alıyorlardır. Ekonomik şartları birbirlerine uygundur.
Evet, ailelerinin mali durumları. Bu durumda nafaka ödemez erkek eş kadın eşe ya da kadın eş daha ağır kusurlu ise, örnek vermek gerekirse zina yapmışsa ve bu mahkeme nezdinde ispatlanmışsa yoksulluk nafakası talep edemez. Mahkemede bağlamaz zaten. Boşanma sonrasında kadının yeniden evlenmesi halinde ya da ispatı halinde evlenmese bile biriyle imam nikahlı ya da birlikte yaşıyor olması halinde bir erkekle Bu durumlarda erkek eş nafaka ödemek durumunda kalmaz.
Beraber yaşıyor.
Ödüyorsa da nafakanın kaldırılmasını talep edebilir. Boşanma sonrasında yine koşulların değişmesi halinde nafakanın kaldırılmasını talep edebilir. Yani erkek eş çok iyi bir işi vardır, çalışıyordur, nafaka ödüyordur kadın eşe. Koşullar değişmiştir, işten çıkarılmıştır ya da kadın işe girmiştir. Bu durumlarda evet, bir şekilde kadın zenginleşmiş, erkek fakirleşmiştir.
Ya da zenginleşmiştir.
Yani bunu mahkeme değerlendiriyor tabii ama genel anlamda anlatmak gerekirse bu şekilde.
Davanın temeli bu. Bir tarafın ekonomisinin azalması, diğer tarafın yükselmesi ya da azalmaması gibi durumlarda.
Evet. Evet. Bu tarz durumlarda her dosya kendi içerisinde değerlendirilir tabii.
Yani nafakanın kaldırılması ya da azaltılması talep.
Talep edilebilir, azaltılması talep edilebilir. Mahkeme değerlendirir, kaldırma kararı da verebilir, azaltma kararı da verebilir.
Melek Hanım, peki bu nafakanın kaldırılması davasında görevli ve yetkili mahkeme neresidir?
Görevli mahkeme aile mahkemesidir. Yetkili mahkeme ise nafaka alacaklısının olduğu yer aile mahkemesidir. Ya da kadınsa kadın eşin bulunduğu yer, çocuk ise çocuk hangi tarafta ise onun bulunduğu yer aile mahkemeleri yetkilidir.
Evet. Kadın zaten, evet. Evet. Melek Hanım, cevaplarınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.